Arkadaşlar merhaba. Birlikte şimdi bir bone yapımı çalışacağız. Böyle bir bone modeli gördüm. Çok beğendim. Bir tane diktim, siz görün dikmeden önce diye. Çok basit, herkesin kullanacağı bir model. İşte açıklarda mesela ev işi yaparken kullanabilir. Kapalılar zaten bayılacaklardır eminim. Çok basit, dikiş makinesi olmayan bile elinde dikebilir. O kadar kolay. Hemen birlikte şimdi hiç vakit kaybetmeden yapımına geçeceğiz. Böyle de kalacağım. Birlikte çalışacağız. Kumaşımı da hazırladım. Hemen aynısını zaten bir tane dikmiştim. Bir tane aynısının iki tane dikeceğiz kumaşı. Bakın böyle dikdörtgen, hafif dikdörtgen, bu kadarcık bir kumaş. Hemen size şimdi ölçülerini de vereceğim. Evet arkadaşlar, boyu altmış yedi santim, eni otuz santim ve bakın otuz sant, otuz iki santimden işaretleyip şöyle işaretleyip buradan şu kadarcık bir yerinde bir ovallik yapacağım. Ve orası kafamızın yeri olacak. Görüyorsunuz. Şöyle şu kadarcık bir şeyi çıkarttım. Şu kadar. Bir ovallik yapıyorum. Kafadan sizde hiç oranın ölçüsü falan yok. Sonra bunu ikiye böleceğim. Bakın. Dikdörtgendi. İkiye böldük. Bu kadar. Şimdi bakın burayı kapatacağım. Bir de o otuz iki santimden ölçtüğüm yeri kapatacağım ve olay bitecek. Bakın şöyle kapatacağım. Ve bir de buradan otuz iki santim olan yeri kapatacağım. Hatta ben şöyle bitmişini çıkartıyorum size ve gösteriyorum. Takımını da göstereceğim. Bakın. Şu şekilde dikeceğiz. Şuraya kadarını. Burası açık kalacak. Bir de uç kısmını dikeceğiz. Sonra da kafamızı takacağız. Hemen dikiyorum. Biraz daha yaklaştıralım size. Evet. Bakın dediğim gibi şuradan başlıyorum ve hemen dikiyorum. Bu penye gibi şeylerde atma olmayacağı için hiç overlock'la uğraşmaya gerek yok. Ha, isteyenler uç kısımlarına dantel koyabilirler. Daha dantelli olur. Daha da güzel olur. Yani geliştirebilirsiniz. Hiç almaya değmez. Dünyanın parasına satıyorlar arkadaşlar. Hiç gerek yok.
Dikiş makinesi olmayan bile elde şu kadarcık yerlerini kapatıp, tabii bu kumaş likralı bir kumaş. Yani likralı olması gerekiyor bu, bu şalı dik-, e, kullanmanız için. Çünkü ona, e, şimdi diktikten sonra size takarken göstereceğim. Esnetiyorsunuz. Bu kadar. Bakın sadece bu kadar ve bizim şal olayımız bitti. Şimdi ben size nasıl takıldığını da göstereceğim. Evet. Şöyle yapalım. Şimdi bakalım arkadaşlar. Diktik. Olayı bitti. Evet. Böyle. Şimdi bunu nasıl takıyoruz? Bakın. Bu diktiğimiz oval kısmı arkaya getiriyoruz. Burası önümüzde duruyor. Bu öndeki kısmı esnetiyoruz. Bir çevirdik. Bir daha çevirdik. Ve bu şekilde ka-, kafamıza taktık. Arkadaşlar böyle kolay şeyler bulunca yine sizinle paylaşacağım. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Bir de tekrar, e, söylemiştim, bir daha söyleyeyim. E, Instagram'da yemek sayfası açtım. Yine aynı isimli Bu İş Gönül İşi diye. Oraya da bekliyorum. Hoşça kalın.